Merhabalar efendim, hepiniz ekranlarınızın başına hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi bu haftada bizleri izlediğiniz için teşekkür ederim efendim. Ben sunucunuz Fatoş. Bu hafta Harman Yeri programında Bostancı Çınaraltı Mangalbaşı'ndayız. Canınız mı sıkıldı? Kendinizi şımartmak mı istiyorsunuz? Kaliteden ödün vermeyen güler yüzlü personeli ile bütçenizi sarsmayacak fiyatlarıyla Bostancı Çınaraltı Mangalbaşı'nda sevdiklerinizle hoşça vakit geçirebilirsiniz efendim. Şimdi daha yakından tanımak için Çınaraltı'na hep birlikte misafir olalım efendim. Buyurunuz.
Bostancı Çınaraltı Mangal başındayız. İşletmemizin sorumlusu Samet Bey ile birlikteyiz. Merhabalar Samet Bey, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben deyim. Samet Bey, öncelikle sizi tanıyalım efendim.
Hay hay. Ben 1971 Trabzon doğumluyum. 27 seneye yakındır da bu mesleki hayatın içinde bulunmaktayım. Çeşitli oteller, restoranlardan sonra 4 yıldır da Çınaraltı Bostancı'daki mangal başında görev yapmaktayım. Müessesemizin bazı bilgilerini sizlere aktaracağım. Bununla ilgili sorularınız olursa da memnuniyetle cevaplarız.
Öncelikle teşekkür ederiz bizi misafir ettiğiniz için. Bostancı Çınaraltı Mangalbaşı hakkında öncelikle bir genel bilgi alalım seyircilerimiz açısından.
4 senedir Bostancı'da meydanında hizmet vermekteyiz. Hem deniz otobüsüne yakındır hem Taksim dolmuşları ve otobüslerin tam merkezinde bulunmaktadır müessesemiz. İlk açıldığımızda 17 masayla hizmet veriyorduk. Ondan sonra gelen diğer müşteri talebine göre de masalarımızın sayısını ve mekanımızı genişlettik. Şu anda 44 masayla tüm İstanbul'daki müşterilerimize hizmet veriyoruz.
Peki Samet Bey, kendin pişir kendin ye tarzındaki işletmeni açma nedeniniz nedendir efendim?
Şimdi biliyorsunuz ki biz Türk milleti olarak et mangalını severiz. Kimimiz piknik yerlerinde bu işi yapar, kimimiz evinizin balkonunda bu işi yapar. Bizler de düşündük nasıl bir sistem yapalım diye. Fındık kabuğundan mangal keşfedildi. Onun üzerine de bu davlumbazlarla beraber bir mekan içinde güzel bir havalandırmayla beraber bu müesseseyi açtık. Gelen misafirlerimizin tamamı memnun. Sorunsuz bir şekilde, çünkü etlerimiz günlük ve kaliteli etleri tercih ediyoruz. Misafirlerimiz de gelip kendileri bu etleri kendi gözlerinden görüyorlar. Kendi masalarına getiriyoruz. Kendileri istediği kıvamda pişirip yeme şansına sahipler.
Teşekkür ederim. Samet Bey, bu tarzda bir sürü restoranlar varken efendim, öncelikle insanların sizi tercih etme sebepleri nelerdir?
Şimdi müşteri potansiyeline baktığınız zaman insanlar genelde bu tarz yerlere gittiği zaman kaliteli bir personel, güler yüzlü bir personel arar. Etin kalitelisi, tazesini seçmek ister, soğuk mezesinden veya salatasına kadar her şeyin günlük olmasına dikkat eder. Biz kalitemizden ödün vermediğimiz için tüm etlerimiz bizim günlüktür, tüm mezelerimiz günlük yapılmaktadır. İnsanlar bunları gelip tattıkları zaman zaten bunda hemfikir oldukları için şu andaki müşterilerimizin bizi seçmesindeki asıl neden olarak bunu görüyoruz.
Peki Samet Bey, et alırken nelere dikkat ediyorsunuz efendim?
Şimdi genelde kuzu etinde bir yılı geçmeyen kuzuları tercih ediyoruz. Danada ise günlük kesime özen gösteriyoruz. Çünkü bunları günlük aldığımız için biz ustalarımızın özel bir soslarından beraber bunları sosa yatırıp dinlendirip ondan sonra müşterilerimizin sunumuna sunuyoruz.
İsterseniz şimdi hep birlikte mutfağımızı ziyaret edelim efendim. Bakalım ustalarımız neler hazırlıyor. Buyurunuz.
Şimdi hep beraber bir mutfağımızı, önce bir dolaplarımızı gördünüz. Bir de mutfağımızın hijyenik olup olmadığına bir bakalım. Müşterilerimiz, misafirlerimiz, seyircilerimiz de bir bunları görmüş olsun.
Ustamız bize kızmasın.
Kızacağını sanmıyorum. O temiz bir insandır. Şu ana kadar hiçbir sorunumuz olmadı onunla.
Tamam, hadi bakalım.
Meyvelerimizi tamamını ikram ediyoruz. İşte ustalarımız hazırlıklarını yapıyorlar. Salata bölümümüz vardır. Onun haricinde etlerin yanında verilmek üzere domates, soğan ve mantar verilmektedir. Gördüğünüz gibi ustam şu anda salata hazırlığını yapmakta olup her şeyimizi inceleme şansına sahipsiniz en azından.
Samet Bey, ne kadar, ne tür mezeleriniz var efendim? Yani buraya geldiğimiz zaman dedim ki patlıcan salatası istiyorum. Var mıdır sizde?
Vardır efendim. 25 çeşite yakın mezemiz bulunmaktadır. Meze yelpazemiz bayağı geniştir. Ustalarımız bazen bunları günlük çıkartır. Bazen de kendilerine has özel mezeleri vardır. Onları da genelde cuma ve cumartesi günleri müşterilerimizin beğenisine sunarlar.